Merhaba, bugünkü desen dersimizde demlik çizimi yapacağız ve onu hacimlendireceğiz. Bu derste ben aquarel kalemle çalışmak istedim. Normal siz kurşun kalemle de çalışabilirsiniz. Aynı değerde olacaktır. Öncelikle çizimimize başlarken kağıdımızda ya da işte eskiz defterimizde nereyi çizmek istiyorsak objeyi çizeceğimiz yeri belirlememiz gerekiyor. Şöyle üstten ve alttan boşluklarımı bırakayım. İsterseniz şöyle bir dikdörtgen içine alabilirsiniz. Çünkü bizim şu an çizeceğimiz obje konik bir formda. Şöyle alıyorum. Şöyle yerini belirliyorum. Belli belirsiz araştırma çizgilerimle. Sonra aks çizgimi çekiyorum. Tam ortasından geçen bir aks çizgisi çekiyoruz dikeyde. Aks çizgileri bizim kılavuz çizgilerimiz. Biz objeyi çizerken bu çizgilerden yararlanıyoruz. Dikeyde de kullanabiliriz bunları, yatayda da. Şimdi şu şekilde burada demliğin kapak kısmı için bir aks çizgisi çektim. Altında şöyle bir çember var. Bir çıkıntı. Onun için de bir tane çektim. Ve zemini. Şimdi benim demliğim şurada bitecek. Burada başlayacak. Konik bir formda gidiyor. O yüzden şöyle şu dikdörtgenin iç kısımlarına şöyle çizgilerimi eğimli olarak çekiyorum. Şu şekilde çektim. Şimdi buraya bir tane elips yapalım. Buraya da bir tane. Burası zemini. Zemindeki bir tık daha geniş çünkü bizim göz hizamızın daha altında. O yüzden burayı daha geniş görüyoruz. Şimdi üst kısmı şöyle yarım daire gibi yapabiliriz. Şu şekilde çektim. Sadece emin olduğum çizgileri daha koyu, kuvvetli kullanıyorum. Ve tabii ki bunu yaparken ışığı da düşünüyorum. Yine biz ışığımızı alırken referans resmimizden yararlanarak bu çizimi yapıyoruz ve ışığımız soldan geliyor. Şuradan gelen bir ışığımız var sol üstten. Şimdi burada demliğin kapağı var. Şöyle daire formunda. Şöyle tam aksı ortadan alayım. Şuraya Demliğin kapağını çizelim. Şimdi demliğimizin bir de tutma kulbu var. Hemen onu da şöyle, isterseniz şu şekilde bir elips çizerek de oluşturabilirsiniz. Bakın çok rahat bilek hareketiyle çiziyorum. Sonra araştırma çizgilerimden en uygun olan kısmından şu şekilde kulbumu oluşturuyorum. Şimdi şu kısım kulbun üst kısmı, şurası kenar çizgisi, et kalınlığı dediğimiz yer. Şöyle gelir. Böyle çektik. Bir de bunun iç kısmı var tuttuğumuz. O kısmı da şu şekilde çiziyorum. Burada bir dönüş olduğu için burada üstünü görürken alt kısımda içini görüyoruz. Şöyle. Hafif netleştirebilirim artık burada. Şimdi bir de bu demliğin çayın döküldüğü kısım var. O kısmı yapalım. Şöyle bir yine eğri bir çizgi çekiyorum. Tam ağız kısmında olması gerekiyor. Bunu daha aşağıda yapamayız. Ağız kısmında biraz yüksekte olması gerekiyor. Çünkü eğer alt kısımda yaparsak sıvı içinden akacaktır. Tam bir tasarım hatası olacağı için daha yukarıda çizmemiz gerekiyor ve buna dikkat etmemiz gerek. Şimdi şu şekilde çektim. Biz referans resmine göre birazcık daha bir tık daha içeride. Yani demliğimiz bize biraz şu şekilde dönmüş vaziyette duruyor. Biz onu tam yandan görmüyoruz. O yüzden bir tık daha böyle önden çiziyorum. Şu şekilde gelir. Buradan birazcık daha açılı getirebiliriz. Burada bir tane daha şöyle çember var. Demliğin şöyle bir üstünde bir çıkıntısı var. Onu yapıyoruz. Hafif dışarıdan şöyle bir bombe.
Bu bağlantı yerini de şöyle bağlayayım. Şimdi tonlayacağız demliğimizi. Yani hacimlendirmeye başlayacağız. Şu şekilde şurada da yine demliğin şöyle çıkıntıları var üzerinde. Hemen onları yapalım. Şimdi tonlamamıza başlıyoruz. Şöyle silindirik bir form, daha doğrusu konik bir form olduğu için şurada yansıyan ışık var yine. O yüzden açıktan koyuya doğru gidecek. Burada da yansıyan ışık kısmını bırakacağız. Formu düşünerek tonlama yapıyoruz. Şimdi şöyle hafif hafif formunu düşünerek tonluyorum. Bakın çok bastırmıyorum. Yavaş yavaş. Gitgide koyultabiliriz. Şu şekilde devam edelim tonlamamıza. Şu şekilde tonluyorum. Yönünü düşünerek tonluyoruz. Yavaş yavaş çizgilerimi kaynaştırarak yapıyorum. Dediğim gibi bir anda koyultmayacağım. Şu şekilde tonlamamıza devam ediyoruz. Formunu düşünerek tonluyorum şu şekilde. Elimi onun dönüş yönüne göre hareket ettiriyorum. Şurayı şöyle netleştirelim. Tamamen bu en büyük yapılan hatalardan bir tanesi burayı dümdüz çizmek. Şöyle formunu düşünerek devam ediyoruz.
Bir de şurada. Bu kısımda yine gölgede kaldığı için buraya hiç ışık vurmuyor. O yüzden bu kısım da koyu olur. Şuralarda biraz ışık geldiği için buralar daha açık renk tabii ki. Şimdi devam ediyoruz. Demliğimizin de bu kısmında, şu burun kısmında buralar daha koyu olacaktır. Düz yapmamaya çalışıyorum. Şöyle formu dikkat ederek yapıyorum. Hafif de şöyle dikeyde de tonlayacağım. Ama burada dikkat ettiğim şey kaynaştırmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca. Formunun derinlik etkisini vermeye çalışıyorum. Bakın. Burada bunun bir dönüş yansıması olduğunu aktarabilmek için burası ışığın ulaşmadığı bir yerde olduğu için daha koyu olacak. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı da belirginleştirelim. Burası <clears throat> en koyu kısımlardan biri. Şu şekilde tonluyorum. Kaynaştırıyorum. Mümkün olduğunca. Burada kapağı tuttuğumuz kısmı şöyle biraz tonlayalım. Küçük bir küre olduğu için sol üstten ışık vurduğunda nasıl tonlanması gerekiyorsa öyle tonluyoruz. Şöyle bu kısım daha koyu. Hafif bir yansıyan ışık bıraktım. Buraları da tonlayalım. Şöyle.
Bakın dönüşlerini düşünerek. Çizgimin yönünü değiştirsem bile hafifçe kaynaştırarak yapıyorum. Çok fazla baskı uygulamıyorum. Hacim etkisini bozmamaya çalışıyorum. Bakın şurada birazcık daha koyuluk var. Burası daha koyu. Şöyle kaynaştırarak yapıyorum. Şimdi alt kısmı da aynı şekilde yapalım. Burayı da birazcık şöyle dikeyde girelim. Hafif hafif. Bakın çizgilerimi kaynaştırıyorum. Formu düşünerek sürekli. Yatayda da tonlayabilirim. Şöyle. Mühim olan şey hacmini düşünerek ona göre tonlamak. Elimi formun yapısına göre hareket ettiriyorum. <clears throat> Elimi formun yapısına göre hareket ettiriyorum. Şöyle. Çok bastırmıyorum, kaynaştırıyorum. Hafif hafif. Burası neredeyse en koyu kısmı. En ortası. Işık buradan geldiği için buralar aydınlanıyor. Ve bu kısımda yansıyan ışık olduğu için silindir ve koni mantığında düşünün. Buralarda aydınlık kalır. En koyu kısım şu ortası. O yüzden burayı birazcık daha koyu kullanabiliriz.
Kaynaştırıyorum. Burada en çok dikkat ettiğim şey bu. Bakın bu desenlerin olduğu kısmı bir tık daha koyultuyorum. Niye? Çünkü ışığın altında kalıyor. Hafifçe ışık almayan bir kısım olduğu için buralara hafif bir gölge çizebiliriz. Şu şekilde koyultuyorum. Bu şekilde desenimi sonlandırıyorum. Diğer derste görüşmek üzere.